A K P'li Çelik'ten Cumhur İttifakı'nı karıştıracak açıklama. Cumhur İttifakı'na yönelik dikkat çeken değerlendirmelerde bulunan eski Milli Eğitim Bakanı ve eski A K P Sözcüsü Hüseyin Çelik, A K P'nin M H P ile ittifak yapmasını cinnet hali olarak yorumladı. Eski Milli Eğitim Bakanı Hüseyin Çelik, A K P ve M H P'nin oluşturduğu Cumhur İttifakı'na yönelik değerlendirmelerde bulundu. Serbestiyet'ten Hilal Köylü'ye açıklamalarda bulunan Çelik, A K P programının çok iyi hazırlanmış bir program olduğunu belirterek, "Ben iddia ediyorum, bugün A K P programı, dünyadaki en demokratik parti programlarından biridir. Bu program harfiyen uygulanırsa hiçbir derdimiz olmaz, dedi. A K P kendisini M H P'ye mahkum etmemeliydi. Ben A K P'nin Milliyetçi Hareket Partisi ile işbirliği yapmasını bir cinnet hali olarak değerlendiriyorum. Bunun izahı olamaz, diyen Çelik, şöyle devam etti. A K P Edirne'den Kars'a kadar bütün bölgelerden, her etnik unsurdan oy alan bir partiyken, A K P etnisite üzerinden oy alan bir partiye kendisini mahkum etmemeliydi. Ben bunu defalarca söyledim. Bugün de söylüyorum, yarın da söyleyeceğim. Ülkemizin güvenliği elbette önemlidir. Ama biz özgürlük ve güvenlik dengesini tüm demokratik ülkelerdeki gibi kurmak zorundayız. M H P ile olan ittifaktan dolayı ciddi bir oy kaybı olduğunu Sağır Sultan bile biliyor. Daha önce Merkez Karar Yönetim Kurulu'nda ve bulunduğum tüm kurullarda A K P Türkçü siyasetle ortak olursa Kürtleri, Kürtçü siyasetle ortak olursa Türkleri kaybeder dedim. Ben mesela A K P'nin H D P ile de böyle bir adı konmamış koalisyona girmesini cinnet olarak değerlendiririm. Kürtçülük de Türkçülük de A K P'nin kuruluş felsefesine aykırıdır. Fakat bugünkü manzara çok farklı.